Ediz başladı video lan, koş.
Ben de.
Lan bir dur be, bir dur be.
Ya.
Ediz sen azıcık şuralardan çek yoksa görünmüyor. Kamera algılamaz yani.
Merhaba arkadaşlar.
Çok kötü vurdum ama dışarı.
Ya püh, gene.
Gelişinden kötüymüş Ediz.
Bununla kötü topla görsen. Baksana bununla ne kötü.
<laughs> Aynen bu top kötü. Sert top vardı da onu bilerek getirmedim, o çok sertti.
Hangisi?
Kırmızı olan.
Kırmızı şu mu?
Büyük, sert. Onun gibi ama değil. Hot Wheels topu.
Ne?
Hot Wheels, sert Hot Wheels topu. Hot Wheels. Chop Ediz. Chop Ediz. You are so bad. Oh my gosh.
Tarif geldik.
Oy patatesçiler ya. Bak Ediz senin.
Dur dökeceğim şöyle.
Yoğurt da getireydim Mercan.
Ne yaptılar ki?
Yoğurdu annem izin vermedi.
Yoğurt getirecek misin gerçekten?
Evet.
Sen alayım dur ya. Ediz gel sana. Ya da dur sen dur ben getireyim.
Yapacak da getireydiniz.
Aa!
Ne? Mercan dokunduğumuzda var ya. Ay.
İstediğimiz kadar alabiliriz. Çünkü daha çok bir sürü.
Panenka. Doğru Icardi vuracaktım.
Bizimki gibi değil.
Panenka öyle vurulmaz. Icardi.
Bilerek yedim ha. Allah böyle yaparız bilmiyorum.
Arkadaşlar Abdullah bacak arası yedi Panenka'yla.
Şimdi ben de onu yedireceğim.
<laughs> Uçuyor. Ne uçuyor?
Gidiyor. Ediz azıcık buraya vur lan, ona mı kale?
Ne uçuyor? Ne uçuyor? Düştü. Ne uçuyor? Uçuyor.
Ediz zor oluyor arkadaşlar, zor oluyor. Yemeğin üstüne nimet atılmaz. Ediz yine zor oluyor.
Biz akşam oynamalıyız.
Yine top.
Lan kolumun şişeyi düşmeye mi başladı ya benim?
Biz akşam oynamalıyız. Yemin ederim.
Kaleye ben mi geçsem o zaman?
Niye? Ya vay çap ya.
Ağlıyor ya.
Arkadaşlar videoyu bitiresim geliyor bu çap. <laughs> Vallahi bu adam çap çıktı ya.
Su nerede?
Eskiden her golü o çakıyordu, şimdi çap çıktı
Burada.
Ne?
adam.
Ne yapıyorduk?
Eskiden her golü sen atıyordun, şimdi çap çıktı.
Roberto Carlos mu vursam?
Biraz daha böyle ver direkt.
Çap çıktım gerçekten. Eskiden bütün golleri ben atıyordum.
Allah.
Şimdi Ronaldo olmuşum ya, değil mi?
Tamam, kapatmıyorum.
37 yaşındaki Ronaldo.
39'dan 39 mu?
Ellerimizi yapalım.
39'a girdi mi?
Girmedi.
Girsin o zaman. Ay efsane kurtar. Hadi sen de tabletini getirsin mi lan?
Annem izin vermeyecek. Ödevlerimi daha bitirmedim. Siz geliyorsunuz diye 7. ünitede kaldım. Daha 10 ünite var.
Oha.
17'de bitiyor ünite. Şaka şaka. Daha 6. ünitedeyim ama 7. ünitedeydim. Siz yapın. Bir tane sorum kalmıştı. Onu da siz geldiniz yapamadım. Ahmet nereye gitti bu arada?
Onun annesi çağırıyormuş.
Neden?
Ne bileyim lan annesi.
Yapacağım. Şurayı bir elimi ben
Belki de Ahmet geldi şu anda.
Yok gelmemiştim. İkinci kattan geldi.
<laughs> Ahmet geldi kafasını atacak şimdi.
<laughs> Ahmet de her şeyi ağlıyor ya.
He lan Lego'ya bastı diye ağlar mı bir insan? Benim bacağımı Legolar bıçaklıyor teker teker şöyle
Benim benim
<laughs>
şöyle.
ben hasta
Ben de Lego yok.
Vallahi bir aşağı bir yukarı, bir aşağı bir yukarı bıçaklıyor ya.
olmadım. Ben fazla hasta olmadım. Neyse ki
Ediz videonun başlığını ne koyalım?
Futbol oynuyor. Antrenman.
Aslında işte biz de hasta olmayız da mikroplar öyle. Evet. Hiç öyle olmadı. Patates ve su enerjisi.
Aynen patates enerji. Nerede ya?
Patates, patates, lempence patates.
Azıcık da nerede?
<laughs> Bir şarkı uydurdum. Patates, patates, lempence patates.
Hayır o şarkı vardı Necati adlı kişi uydurdu onu. En fazla Ahmet deme rekoru Necati adlı bir kişide.
Aa, şunun
Vay şerefsiz ya. Vay çok ya.
Vurayım derken şuraya çıkıyormuşum ben.
bu değil mi?
<laughs> Düşüyordun hatta.
Değil mi?
You boy. Ve dışarı. Ediz sana bir şeyler değmiş yemin ediyorum.
Ne diyesim geliyor?
Aa, aa.
Sana bir şey değmiş, nazar değmiş, sen de çap olmuşsun.
Bayağı da çap olmuş hatta, değil mi?
Çok büyük bir nazar değmiş herhalde.
Diyor. O zaman
Anne şifreyi yasakladı ya, sen de her şeyi şifre oldu, o yüzden de futbolu bıraktın herhalde.
şuna ne yapsam?
He, oynayamıyorum ki.
Kaç gündür gelmediğinden.
Oynayamıyorum ki ya.
Bay bay yine.
Kaç gündür evde yoksun da o yüzdendir.
Evet, bay bay yine.
Bağda da futbol oynuyorum. Ben oynatmıyorlar Ki evde.
Bak bana oynatıyorlar vallahi. Hem de kuduruyorsun. Ahmet'i ben şöyle çekiyorum.
Ben de tek babaannem ve annem izin veriyor.
Baba?
İzin veriyor. Elis'le.
Niye oynamıyorsun o zaman?
Elis'i kovuyorum ama ben.
Oynayacak biri yok değil mi?
Ben kendim oynuyorum.
Bazenleri Mercan'la, bazenleri de babamla oynuyoruz.
Güle güle yine.
Bazen de Ahmet'le.
Ben kendi başıma oynuyorum.
Bazen de kendim oynuyorum.
Kendi oynamak daha iyi bence ya.
Ama sıkıcı.
Yo.
Bu çocuk
Faul falan yok.
Ne yapıyorum ben biliyor musun? Kendi içimden bir futbolcular hayal ediyorum.
Ben ondan seviyorum.
Mesela takım Manchester City, Manchester United.
Çok iyi fikir.
Mesela eskilere mi yenilere mi gideyim diyorum. Ben eskilere diyorum mesela.
Kapatmayalım bence.
Ben Manchester City olayım diyorum. Öyle öyle.
Agüero oluyorsun sen de Manchester City'de.
Ne?
Çizgiden şu çizginin
Agüero oluyorsun futbolda.
Hı.
yanından seni
Sonra
Agüero da futbolu bırakıyor.
öbürlerinden de takımın şeyini seçtim. Bir de futbolcularını seçiyorum, yapıyorum.
Ama ben iki kişilikten faul de oluyor.
He.
Ben bir ara babama kaymıştım. Hatta düşmüştüm.
Baban ne yaptı?
Düştü.
Baban ne dedi sana?
Yo. Güldü.
He diyorum.
Lan babama kaydım da nasıl düşürdüm ha. Hala benim aklımda.
Kaç kiloydu ki?
Yok lan 81 falan.
Güle güle yine.
Benim babam 130.
Oha. Lan ben 31. Benim babam 81 mi 83 mü ne? 70 de olabilir, 70'lerde.
O zaman sen onu yaparsın.
Senin baban nasıl 103 kilo lan?
Ne?
Nasıl 103 kilo?
130. Şaka şaka 101.
Nasıl lan? Benim de bir arkadaşım var, babası 100 kilo.
Ben de bilmiyorum.
Ay ben sevmiyorum.
Neydi?
Haksızım.
Söyleyeyim mi?
Daha bırakalım istiyorsan başka bir şeyin videosunu çekelim.
Eskiden annemle babam evlendiğinde, eskiden babamla annem evlendiğinde babam kaç kiloymuş biliyor musun?
Kaç?
Daha 50'ymiş. Daha 50 kilo almış şimdi.
Şimdi mi?
2013'te evlendiler.
Benimki de
Kaçında evlendiler?
kaçıncı ayım diyor.
Hı.
Onu bilmiyorum. Ama anneannem gildeki ambul müydü? Neydi lan o fotoğraf şeyi?
Ambuli. Ambuli.
Aa, evet, ambul müydü bir şey? Ambulün de herhalde var annemlerin düğünü.
Hadi hadi.
Ay.
Hem de bir tane fotoğraf var. Annem babamı orada kilitliyor. Öyle bir fotoğraf, düğün fotoğrafında davetiye de şu olacak, şu olacak.
Yeter. Arkadaşlar istiyorum.
<laughs> Yumurtacık gibi.
Yumurtacık, küle küle. Mercan lan.
Yapma burnuna sokuyorsun.
Arkadaşlar Ediz gitti topu almaya.
Uy, uy. Ya Enes gel ya, çek oturak. Sen vallahi çok seviyorsun.
Zaten bacağım ağrıyor, ondan da olabilir.
Gel bir şöyle geçelim. Videoyu bitirek ya. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Maalesef kısa çekebildik. Arkadaşımız çap olduğundan.